Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalı ve Eyüp Yıldız T V Facebook sayfasına hoş geldiniz. Bundan sonraki süreçte Facebook'ta da videolarımı bu şekilde e, paylaşacağım. Facebook'tan da e, sayfamı beğenirseniz çok çok mutlu olurum. E, sevgili arkadaşlar, sıcak bir e, transfer gelişmesiyle karşınızdayım. Galatasaray'ın biliyorsunuz e, oyuncu satmadan transfer yapmayacağı bazı pozisyonlar vardı. İşte e, stoper pozisyonu, kanat pozisyonu, sol açık veya sağ açık artı yabancı santrafor. E, bu transferler satışa bağlı. Hep bunun bilgisini verdim. Orada da Galatasaray'ın satabileceği isimler var. Stopere baktığımızda stoper pozisyonunda Marcao'yu çok ciddi bir şekilde takip eden kulüpler var. E, Roma olsun, Sevilla olsun, Lazio olsun, Atalanta olsun ki Atalanta Merih'le sözleşme uzattı bu arada. Ama ilgileniyorlardı. Marcao ile ilgilenen e, İngiltere'de de bazı kulüpler vardı. Sevilla bu kulüpler içerisinde en çok ön plana çıkan ve e, bu transferi bitirmekte kararlı davranan e, bir kulüp oldu. Monchi'nin sürekli bir şekilde Galatasaray kulübüyle önce Burak Elmas yönetimiyle şimdi de Cenk Ergün'le temas halinde olduğunu belirtelim. Çok ciddi de bir para öneriyorlar. Yani e, yirmi milyon euroya yakın bir para, hatta işte sonraki satıştan da pay olacağı söyleniyor. Belki de yirmi milyon euronun üzerine o payla beraber çıkabilecek bir para önerdiklerini sizlere belirtmek isterim sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan baktığınızda e, şunu da yine söyleyelim. Marcao satılırsa yerine kim gelecek? Satış yapmadan Galatasaray transfer yapma planında değildi. Çünkü orada çok yerli yabancı çok fazla oyuncusu vardı. Ama Marcao satılırsa o kalibrede onun yerini doldurabilecek Galatasaray'ın hamle yapması gerekiyordu. İşte o isim Jason Denayer olacak arkadaşlar. Ee, Cenk Ergün Jason Denayer'le, ki fotoğrafları da medyaya sızdı, buluştu ve her konuda anlaştılar. Üstelik çok da bir problem çıkartmadı. Ee, bir e, tam olarak miktarını öğrenemedim, bir imza parası var. Artı e, net iki milyon, bonuslarla iki buçuk milyon euroyu bulan bir kontratta e, Galatasaray e, Jason Denayer'le anlaştı. Bu arada Jason Denayer'e e, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da teklif yaptığı ama Jason Denayer'in e, Galatasaray'ın teklifini kabul ettiğini de belirtelim. Fenerbahçe bir miktarda Galatasaray'ın üzerinde bir teklif yapmış. Onlar da çünkü Min-jae Kim'i her an satabilirler. E, artı oraya iyi bir rotasyon da kurmak istiyor Fenerbahçe. O yüzden Jason Denayer'le onların da ilgilendiği bilgisini sizlere aktarmak, paylaşmak isterim.
Ama Denayer'in Galatasaray'a olan sevgisini geçmişten de biliyoruz. Oyuncu Galatasaray'ı tercih etti. Bir aksilik olmazsa, nedir o aksilik? Marcao'nun satışında e, bir sıkıntı yaşanmazsa Jason Denayer'le her konuda anlaşıldı. Yakında ben resmi sözleşmenin de imzalanmasını bekliyorum. Burada tabii e, genel bir planı da, stoper için genel bir plan var. Onu da anlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Orada Galatasaray'ın altı yedi belki de sekiz, tam sayısını bilmiyorum şimdi. E, bir e, rotasyonu var. İşte Marcao, Nelson, Luyindama, Ozan Vafor, sonrasında Emin Bayram, Işık Kaan Arslan, Alparslan Öztürk. Bayağı bir oyuncu var değil mi saydığımızda? Buradan işte Marcao'nun satışı artı bir iki tane, yani mesela Marcao, Alparslan Öztürk ve e, diğer taraftan e, Luyindama'nın satışı gerçekleşirse Abdülkerim Bardakçı'yı da Galatasaray oraya transfer etmek istiyor. Marcao'nun satışından da kalacak para aslında bu iki transfere yetiyor. Yani e, yirmi demeyelim, on yedi diyelim. Hatta isterseniz on beş milyon euro diyelim. Bu on beş milyon euroluk satış gerçekleştiğinde bunun yedi buçuk milyon eurosu sevgili arkadaşlar Bankalar Birliği'ne gidecek, borçlara gidecek. O kalan yedi buçuk milyon euro ile üzerine de birazcık Galatasaray Kulübü ekleme yaparak hem Jason Denayer'i, bonservisi yok çünkü, e, imza parası artı yıllık ücret, hem de Abdülkerim Bardakçı'yı transfer edebilir. Abdülkerim Bardakçı da tabii beş milyon euro bonservisi çok fazla ama üç buçuk dört milyon gibi bir bonservis bedeli ödeyip Abdülkerim'e de yedi yüz sekiz yüz net bir yıllık ücret verilirse bu transferin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Aslında plan da bu. Marcao'yu iyi bir paraya sat. Alparslan, Luyindama e, bu isimlerle yollara, e, Ozan Vafor yolları ayır. Onların kulübe maddi yükümlülüklerini e, ortadan kaldır ve e, Abdülkerim Bardakçı'yla Jason Denayer'i stoper rotasyonunda Nelson'un yanına koy. Oraya e, ki işte Emin Bayram da var, Işık Kaan Arslan da var, genç oyuncularımız da var. Orada geniş ve potansiyelli Marcao'nun eksikliğini de dolduracak şekilde bir yapılanmaya git. Plan bu. İnşallah bu planda gerçekleşir. Gerçekleşmesi gerekiyor. O paraya ihtiyacımız var. O parayı aldıktan sonra da bu hamleleri yapmamız bizim için e, bayağı bir rahatlatıcı olacak ki Luyindama'yı zaten e, kiralandığı kulüp istiyordu. Yakında resmi teklif opsiyonlarını kullanacaklarını düşünüyorum. Ozan Vafor'la ilgili zaten opsiyonları kullanma kararı almışlardı. Kim kaldı? Alparslan Öztürk. Alparslan Öztürk'ü Dominik Torrent'in göndermek istediğini, onun performansından memnun kalmadığını hepini, hepimiz biliyoruz. Birçok karşılaşmada da Alparslan Öztürk'ü e, açıkçası kullanmadı. Kadro dışı bıraktı Dominic Torrent. Ki ben Okan Buruk büyük ihtimal yeni teknik direktörümüz olacak. Okan Hoca'nın da Alparslan'dan çok katkı alacağını düşünmüyorum. Abdülkerim Bardakçı geldikten sonra da Alparslan Öztürk'ün kadroda olması bizim için lüks olacak. Onu da ikna edip bir takıma kiralamak olabilir, e, alacaklarına karşılık. Yani onlar karşılayacak şekilde veya işte bonservissiz bir şekilde başka bir e, takıma transfer olmasına izin vermek olabilir. Alparslan Öztürk'ü göndermek gerekiyor. Böyle de bir plan var. Ben mesela şu rotasyona fitim. Nelson, e, Jason Denayer, Abdülkerim Bayrakçı, Bardakçı özür dilerim, Işık Kaan Arslan ve Emir, Emin Bayram. beş tane e, stoper, üç tanesi çok rahat İlk on birde oynatabileceğiniz, iki tanesi de genç ve potansiyelli. Totalde beş stoperlik bir rotasyonumuz olacak gençlerle beraber. Ee, inşallah bu yapıya geçebiliriz. Ha, Marcao gitmezse yine Jason Denayer transferi gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. O zaman tabii e, mutlaka ve mutlaka Alparslan'ı ve Luyindama'yı, Ozan Vafor'u göndermek gerekiyor. Yani onları göndermeden e, bir de Marcao da takımda kalmışken Jason Denayer'i de aldığınız zaman orası çok şişecek. O yüzden orada bir e, satış olması lazım. Bunu da yine ekleyelim. E, diğer pozisyonları konuşmayacağım bu videoda. E, on numara pozisyonu için James Rodriguez vesaire çok ciddi bir takım dedikodular var. Bununla ilgili Salim Manav'la bir yayın yapmayı düşünüyorum. Yetiştirebilirsem bugün de olabilir. Artı e, kanat için, artı bekler için, sağ bek, sol bek pozisyonları için de çok önemli gelişmeler var, girişimler var. Bir de Okan Buruk'un istediği bir e, transfer listesi var. Okan Hoca da iki şart sunmuş. Yani bir, teknik ekibi bana bırakın. Güvendiğim, inandığım, başarılı olacağımı düşündüğüm kişilerle çalışmak istiyorum diyor. İki, e, istediğim olmazsa olmaz birkaç transfer var. Bunları da yapmanızı istiyorum diyor. Bunlar da herhalde kabul edecektir, edilecektir düşüncesindeyim. Bunları da tabii başka videolarda konuşuruz. Bu yayının öznesi stoper pozisyonu, Marcao'nun satışı, Denayer ve Abdülkerim Bardakçı hamlelerinin olmasıydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz. Yine e, hem YouTube kanalıma hem de Facebook'ta Eyüp Yıldız T V sayfasına e, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.